Böyle seyredince eski günleri hatırlıyorum. Daima double shot çok daha emniyetlidir. Birisi ölürse paraşütle hepimiz o gün çıkar bir daha atlardık. Ve bizim mottomuz şeydir, en kolay gün dündü. Hoş geldiniz, ben Namık Ekin, SAT Komandolarının hocası, dünya şampiyonu. Bugün sizlerle Call of Duty denen sualtı sahnelerinin analizini yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Bu üstüvane diye tanımlanan bir yer. Komandolar buraya giriyor denizaltının içinden. Dış kapı kapalı, çeşitli şekillerde kullanabiliyor. Böyle oraya su doldukça siz de yukarı doğru geliyorsunuz. Denizaltının üstünden bir kapak açılıyor. Oradan dışarı çıkıp düşman gemilerinin altına veya sahile yüzüp sahilde baskın, sabotaj vesaire yapıyorsunuz. Bir de bunun yandan çıkılanı var. Bakın yanda bir kapı var. Ona biz kaporta diyoruz. O açılıp oradan da çıkılıyor. Bu denizaltı da yukarıdan çıkacaklar. Musluğu açtılar, su alıyorlar oraya. Su yukarı doğru gelir. O arada siz tüpünüzü falan takmış olmanız lazım ki boğulmayasınız. Bakın bu açıldı, çıkıyorsunuz böyle. Şimdi bütün herkes çıkınca bir yerde toplanıyorlar. Bakın şeyleri aldılar, skuterları. Bunlarla düşman sahiline yorulmadan gidebilirsiniz. O çünkü götürüyor sizi. Öbür türlü paletle gidip yorulmak var. Nasıl çıkacaksınız o tepeye, kaleye, nasıl dövüşeceksiniz, sonra kaçacaksınız. Onun için bu STV dediğimiz cihazlarla veya skuterlarla çabuk gidip çabuk yorulmadan kaçabiliyorsunuz. Benim burada başımda bir tecrübe geçti. Böyle bir tatbikatta o zamanki çıkış, yani chamber diyoruz buna, üstüvane. Biz su almaya başladığımız zaman böyle burada keseriz suyu. Tam böyle ağzımıza doğru geldiğinde tazyikli vana vardır, valve, onu açarız. Ron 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 tazyikli su dolar. Kapatırız onu. Bu yan kapı açıktı zaten. Kaporta diyeyim. Ben kapı dersem daha iyi anlarsınız. Bu da zaten önceden içine girince açılır filmdeki gibi. O tazikle, iç tazikle dış tazik aynı olunca bu kapıyı itseniz açılır. Dışarıda da böyle mor mavimsi bir ışık yanar. O ışık uçaklardan falan gözükmez. Ama size yol gösterir nereden çıkacağınızı. Çıkarsanız sonra düşman sahiline hep beraber yüzüp sabotaj, baskın, istihbarat, keşif ne lazımsa sonra geri kaçıp aynı operasyonla denizaltının içine girersiniz. Şimdi Bahadır Türkmenoğlu, Mustafa Tosun, Hüseyin Marangoz bir de ben. Onlar 1.85'lik çocuklar. Voleybol, basketbol takımlarında oynamışlar deniz kuvvetlerinin. Girdik. Yalnız onlar o valfları idare etmek için yüksek bir yerde duruyorlar. Ben de aşağıda duruyorum. Zaten 1.70'im. Onlar 1.85. Bir de 25 santimlik bir yere çıkmışlar. Yukarıdalar benden çok. İşte o valfları açarken, suyu almaya başlarken su geldi geldi geldi. Benim böyle burada göğsüm, çeneme, ağzıma gelirken ben hemen tırmandım yanlarına onların. Çünkü daha onlardan daha alçaktayım. Hemen dur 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 geliyor. Kafayı geçti benim. Onların ağzına geldi. Lok diye doldu. Orası doldu.
Bunu ama tüpsüz yapıyoruz biz. O yere tüpsüz 4 kişi giriyor, tüplü 3 kişi. Tüp var ya sırtında, 3 kişi girebiliyor. Şimdi heyecandan hepimiz valflara hareket alıyoruz anki falan. Ben biliyorum ki ilk baştaki tazyik vanası. Tazyik vanasını açtım, açtım, açtım. Hava geliyor, suyu dışarı atmak üzere. Sonra buradan imla valfını açıyorsunuz. İmla suyu kaçırma demek. İmla açıyorsun, ram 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 duruyor. Beceremedik, geç kaldık. Herkes böyle olmaya başladı. Böyle şey, hava yok, bir şeyler çekiyoruz ama kendimizi bırakmıyoruz derken o ben hava vanasını açınca, tazyikli hava gelince kapıyı bir ittim, kapı açıldı. Sevindim hemen. Tam gideceğim dedim, egoistlik olmasın, arkadaşlarıma yardım ettim. Bahadır'ı ittim, oradan çekti. Mustafa Tosun'u ittim, buradan çekti. Hüseyin Marangoz, o da çok uzun ve yakışıklı bir arkadaşım. Onu ittim, arkadan da ben hemen girdim. Çıkacağım denizin üzerinden, yukarıda da atak bot bekliyor, eğitim bu. Yukarı çıkacağız, hepimiz bota gireceğiz. Düşman sahiline yüzme yok, yalnız girme çıkma yapıyoruz o gün. Ben geldim, o merdivenden mavi ışığı gördüm, iskeleden attım. Orada bir balık adam duruyor, ondan göz göze geldik, gittim böyle. Oksijensizlikten bayıldım. Hemen beni aldı o. Ondan sonrasını hatırlamıyorum tabii. Bir ayıldım, ağzımda böyle resüsitatör, hani hortum, hastanelerde verirler böyle. Ama şöyle zung zung zung. Akciğerlerden suyu çekiyor, oksijen veriyor. Suyu, resüsitatör diye bir cihaz. Çok harika bir cihaz. Ben kendime geldim. Anladım, anladım dedim. O kazadan sonra bir daha yaptık hepimiz. Biz de öyle, birisi ölürse paraşütte, hepimiz o gün çıkar bir daha atlardık. Denizde donar, ölür veya kaybolursa suda o gün muhakkak dalardık, hem de akşam, gece. Öyle bir vaka oldu. Acemiyseniz bizim gibi yeni başladığımızda birkaç hata olabiliyor ama böyle tecrübeli şimdi hiçbir SAT böyle bir kaza yaşamadı bizim. Çünkü biz yeniydik, çok yeniydik. Böyle vakalarda biz tüpleri mesela sırtımızda ağırlık yapıyor ya, saklarız orada bir yere, kaya altına, çalılıkların arasına falan. Burada şimdi bitki örtüsü yok, şeyler var, kayalar falan. Burada bile kamuflaj olmayı bilmek lazım. Kaya rengi olan şeylerin altına veya yarığa tüpleri saklarsanız, kaçarken de herkes kendi tüpünü alır, drone suya, oradan kaçış başlar. Böyle seyredince eski günleri hatırlıyorum.
Geldi. Saplanacak şeyler ve kancalar veya takılacak. Sonra bunlarda çok güzel bir şey var. Bu kolu bağladığınız zaman o sizi yukarı doğru çekiyor. Dönen böyle bir şeydir. Şeyli pilli çalışır ama güçlü pil. Siz tutunursunuz, o sizi yukarı doğru çeker. Yani fazla kas kullanmadan. Çünkü o kuvvet size lazım olacak yukarıda. Zaten tırmanmak çok zor böyle. Şimdi burada durup gözlemek lazım. Bakın çok çıktı o. Şu yer var ya aralık, oradan veya oradan yalnız gözünüzü yukarı çıkararak etrafı kolaçan etmek lazım. Sonra herkese okey, yani kimse yok anlamında böyle çağırırsınız. Bir tanesi önce çıkar. Dördü beşi birden çıkınca hepsinin ölme şansı var. Ama bir kişi önce çıkınca ona bir scout swimmer diyoruz. Öncü yüzücü. O aşağıya temiz diye haber verir, ötekiler gider. Burada hepsi beraber çıktı bakın. Evet, susturucuyla gitti. Galiba hareket ediyor. Gördünüz mü? Bir daha ateş etti. Yani daima double shot, iki tane ateş etmek öldürücü yerinden çok daha emniyetlidir. Siz öldürmezseniz o sizi öldürecek. Burada böyle eski iskele gibi bir şeyden geliyor. Adamı suya soktular. Herhalde burada da bir dövüş sahnesi falan olacak. Şimdi bıçak atmak çok tecrübe ister. Ben ilkokula giderken falan bıçak atmaya başlamıştım o zaman. Hatta kız kardeşim Sevgi'yi kapıya dayıyordum, tuvaletin tahta kapısına. Cınk buraya kızın, cınk buraya. Onu muzu çok severdi. Sevgi sana muz alacağım derdim. Kızcağız bilmiyor ya, böyle dururdu. Ama daha önceden tebeşirle çizmiştim, çalışıyorum. Ya çok hakimdim kendime, öyle salla parti değil. Bazen ağaca yaprak koyardım, ceviz ağacına bizim. Ceviz ağacındaki o yaprağı vurdum. Arkamı dönerdim ağaca. Böyle yürürken birdenbire döner, o koyduğum yaprağı vurdum. O kadar ilerletmiştim. Annem kızıyor tabii, onun ekmek bıçaklarını kırıyorum. Bir gün dışarı böyle, Namık nerede benim bıçaklar derken ben cınk bir attım. Dağlar saplandı, duruyor orada. Yok anne bir şey falan diyorum. Uzakta da böyle hani. Kadının cihazın bıçaklarını hep ben kırardım. Ondan sonra Sevgi kardeşim hep anlatır bu hikayeyi. Abim beni korudu falan. Bazen böyle anlatıyorum ya, inanmıyorlar. Telefonu al konuş diyorum böyle. <laughs> Şimdi tabii orada bıçakla suda yorulmuşsunuz. Soğuk. Kontrol çok zor bıçağın. Bence susturucuyla öldürmek çok daha iyi. Sonra çıkıp işte boğup ağzını burnunu kapamak ama ses yapıyorsunuz sudan çıkınca. Şarlur şurur sular akıyor falan. Yine iyi ayarlanmış bir sahne.
Evet, görüyorsunuz. Boş kovanlar çıkıyor dışarı. Genelde tüfeklerimiz var ama bu tüfekleri biz karada kullanıyoruz. Mermi çünkü 10 metreden fazla öteye gitmez. Önümüzdeki günlerde böyle bir tabancayla, çok harika bir tabanca yapıldı Türkiye'de, Konya'da. O tabancayla suyun altında çeşitli hedeflere atış yapacağım. Televizyonlar çekip gösterecek halka. Bu tip silahlarla gerçekçi olarak suyun altında atamazsınız. Ama burada güzel planlanmış bir sahne. Fakat atmanıza imkan yok suyun altında. Bu da böyle kaynak cihazları vardır. Hani bizde de var, sanayi dalgıçları var. Onların da okulu var. Böyle kesme işlemi falan yapabiliyorlar onlar. Böyle ufak bir cihazda da kesmek mümkün. Ben gittiğim kurslarda gördüm. Onu taşıyıp böyle bir yerden içeri, mesela tel böyle bir yerden içeri gireceğiniz ama kesmek çok zor. Bunlardan götürdüğünüz zaman suyun altında biliyorsunuz gemi çözme, gemi kurtarma parçalarını kesip vinçle yukarı veriyor biliyorsunuz. İzmir'de bir ara düşman kaçarken birçok gemiyi batırmıştı. Bizim satlar, dalgıçlar, saslar hepsi gidip görev alıyordu orada. Şeyi temizlediler, İzmir limanını temizlediler çok çocuklar. Zaten satları onun için denizcilerden seçiyorlar. Gemileri, denizaltıları çok iyi bildikleri için. Ama SAT şimdi şey oldu. Sea Air Territory Tactical Team diye. Yani havada, karada, denizde, deniz altında çalışan ekip anlamına geliyor. Ben hep şey derdim böyle makalelerimde, kitaplarımda. 24 tane kitabım var bu arada. İkisi SAT'la ilgili. Derdim ki onlar önce havada yaşarlardı. Sonra evrimlerini tamamlamak için denize indiler ve evrimlerin sonuna doğru karaya çıktılar. Karada yaşamaya başladılar. Şu an havada, karada, denizde, deniz altında dört ortamda yaşayabilen canavarlar diyor.
Hurry up, they're coming back. Damn it, get the hell out! Logan!
Şimdi köpek balığı, 200 çeşit köpek balığı var. Bunlardan yırtıcı olanlar işte o beyaz, büyük beyazlar falan. Ama hiç belli olmaz. Mesela küçük 2 metre boyunda ki küçük diyoruz artık. Köpek balıklarının saldırma etkilerini falan duyuyoruz, okuyoruz, filmlerini seyrediyoruz. Ben Mersin'den Kıbrıs'a yüzdüm 38 saate. Anamur'dan girdim, Kıbrıs Güney'e kadar hiç çıkmadan su altından yüzdüm. Bir yeni dünya rekoruydu. Engellilere tekerlekli sandalye temin etmek için yaptım onu. Şimdi giderken ayağıma patik var ya, balık adam, onun içini bantladım böyle sağını solunu. Paletlerin vuracağı yeri. Fakat bu sol ayağımın dışında talus kemiği vardır. Hani bir çıkıntı vardır ya burada. Onun altını bantlamayı unuttum. Ama normalinde balık adam patiği var ya, sünger. Acımaz yani ne kadar yüzseniz. Fakat böyle 38 saat su altından aç susuz yemeden Gidiyorsanız o tehlike. Acımaya başladı orası. Acıyınca yara olmuş. Tabii kanamış. Köpek balığı 2 milden kan kokusu alıp 40 mil süratle yaklaşabilen bir hayvan. Yani kana karşı çok hassas. Ama beni satlar suyun üstünde yüzerek koruyorlar böyle. Zodyak botta da var. Bir tanesinin elinde M16 vardı. Köpek balığı gelip etrafımızdan bir tur atmış gitmiş. Çünkü ışıklar kalabalık falan var ya. Rahatsız oldu hayvan herhalde. O arada hücum botlar da var. Özden Örnek Paşa'mız, Deniz Kuvvetleri Komutanımız rahmetli. Bu rekoru tanıtıp Türk Deniz Kuvvetleri ve Silahlı Kuvvetleri dünyaya tanıtmam için o rekoru yapmama izin verdi ama hücum bot verdi iki tane emniyet için. Bir tane SAT Zodyak botu verdi. Benim yukarıda suyun üstünde bir saat yüzüyor. Buradan aşağı 4 metrelik 5 metrelik bir ip iniyor. İpte böyle yarım kiloluk kurşun var ama kurdele var bir tane. Ben o kurdeleyi takip ediyorum. Onlar yukarıdan bakıp gidiyorlar. Ben de altta o kurdeleye bakarak gidiyorum. Çünkü yön değiştirmeyelim, uzatmayalım falan diye. Şimdi buradan geçip düşman tarafına geçmek için kaynakta kesiyorlar gördüğünüz gibi. Kesip orayı belki dairesel şekilde o tarafa geçecekler. Onun iki türlü var. Tabanca şeklinde olan ufağı var. Bir de böyle büyük tüp var ya, koltuk altında götürebiliyorsunuz. Eskiden İstanbul Boğazı'nda böyle teller vardı su altında. Rus denizaltıları geçmesin diye, boğaza girmesin diye. Ama şöyleydi. Yani buradan üstteki gemiler böyle geçebiliyordu. Böyle. Ama denizaltı böyle geldi mi ya buraya ya buraya ağa takılsın diye. Hiç vaka yok giren. Ama Rumeli Feneri'nin orada gelip oturup sonra kalkıp giden denizaltıları liman kontrol merkezimiz yakalamış. Kaçana kadar da takip etmişler onu ileri. Öyle denemeye gelmiş ama olmamış, gidememiş yani. Sonra hava sisli olduğu zaman Rus gemileri hep çarpardı ona. Parçalardı o şeyleri falan, su üstü gemileri. Bizimkiler para alırdı, tazminat alırdı şeyden, deniz yollarımız falan. Sonra tabii bu Nautilus gibi denizaltılar çıktı ya. Denizaltı Kuzey Kutbu'na geldi. Altından Kuzey Kutbu'nu geçmişti. Yani televizyonlu falan çok ve imkanları çok iyi olan. Sonra bizimkiler kaldırdı o telleri. Sarıyer'den Anadolu Kavağı'na kadar böyle teller vardı. Evet, çok güzel çekmişler. Mesafe gösteriyor bakın, geldi. 1,5 bire. Acaba burası mayın kodu galiba, değil mi? Sonra oradan uzaklaşmak lazım. Birkaç tane koyabilirsiniz. Genellikle bunları yakıt tankerlerinin altına, yakıt depolarının altına koyuyoruz. Cephaneliğe yakın koyuyoruz bu mayınları su altını. Bir de pervaneye, isterse şafta da olabilir, pervanenin piçlerine de olabilir. Onu patlattı mı bir yere gidemiyor. Orada o gemiyi saftan çıkarmış, batırmış gibi yani. Gidip bir yere görev yapamaz o gemi. O mayınlara limpet mayın diyoruz. Şimdi mıknatısı olabilir. Bir de bir tüpü var, bir çekiyorsun çember bisiklet lastiği gibi şişiyor.
Ne oluyor? Altına koyduğun zaman rup vakumum gibi yapışıyor. Bazen bir taneden fazla yapıştırıyorsunuz. Ama bir tanesi patladığı zaman hepsi patlıyor. Hedgehog diye bir sistem var. Bu patlayınca tat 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 hepsi patlıyor. O zaman hani double shot diyorum ya, iki tane atmak lazım muhakkak. Burada da 4-5 tanesi birden patlayınca geminin batmamasına imkan yok. Suyun altında biz tahrip yapıyoruz. Aşağı yukarı böyle 5 ton dinamit koyup tahrip yaptığımız çıkarma tatbikatları falan oldu. Burada eğer patlayıcının şiddetine göre çok süratli patlayıcı kullandıysanız plastik patlayıcı, HPX işte C4, C5 gibi. Bunlar öyle çok tazyik yapar ki impact diyoruz ona biz. Tazyik yapar, sizi fırlatabilir de. Ama böyle bir 200 metre, 300 metre uzakta durduğunuz zaman biraz kulaklara ziyan verebilir. Onların 400 metreden sonra size etkisi çok azalıyor. Fakat su üstünden yüzerseniz etkisi daha da azalıyor. Onun için yani suyun altında kulaklar çok hassas ya. Kulak zarını yırtabilir, çökertebilir. Bugün satların, emeklilerin, bütün arkadaşlarımızın kulak zarları çökük. Ben de bu ara normal evde televizyonu 20'de dinlemem lazım ya. 40'larda falan dinliyorum. Hanım bağırıyor. Yeter bu ne falan diye kulaklık alalım sana falan. Solda gördüğünüz bu denizaltı cihazı bunun gibi. STV, bakın düşman yorulmadan çocukları taşıyabilip götürebilen üstüne tutunmuş. Öyle 7-8 kişi tutunup düşman sahiline gidebiliyorsunuz. Denizaltı, cep denizaltısı diyoruz. O düşmanın sahiline yaklaşınca bırakıyorsunuz 4 metre, 5 metrede. Cihazlarınızı toplayıp tüfekler, patlayıcılar falan gidip görev yapıyorsunuz. Görevden kaçıp tekrar üstüne biniyorsunuz. Bir kişi lider onu kullanıyor. Tam bak böyle gittiği yerin bek azimutuna, gerisine gidince onu getiren denizaltının üstüne kenetleniyor. Hemen satlar giriyor denizaltının içine. Kaçırılıyorlar. Harika cihazlardır bunlar. Gittikçe de gelişiyor bu. Mesela önceleri 2 saat falan çalışırdı. Şimdi 8 saat durmadan çalışan aküler falan yapıldı. Ve bizim mottomuz şeydir kursta. En kolay gün dündü. Bugün yani yandınız anlamında. Bu oyunlarda çok güzel sahneler çekilmiş ve hepsi de %95'e yakın hakiki sahneler. Biz su altında satlar olarak, Amerikalı Navy SEAL'lar satlar olarak, onlarla da birlikte Amerika'da, Norfolk'ta, Virginia'da, Key West'e, Florida'nın açıklarına çalıştık. Ve çok uyumlu, aynı bizim yaptığımız hareketlere çok benzeyen, tahmin ediyorum ki izleyen arkadaşlar Türk satları ve diğer satlar hakkında ne tip görevler yaptığı hakkında bilgi sahibi olacaklardır. Bugün çok güzel şeyler izledik burada misafir olarak. Ben çok zevk aldım. Umarım siz de zevk alacaksınız. Davet için Literat'e çok teşekkür ediyorum.